Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Artık bu cümleyi kurabilecek kadar YouTuber oldum mu acaba? Evet. Bugün bu konuyla, konuyla ve ben bu videolarda gerçekten kendimle dalga geçmeyi hiç bırakmayacağım. Çünkü konuşamıyorum, heyecanlanıyorum sanırım. Kanalım hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Onun dışında bugün erken kalkmadım. Yani erkenden kastım sabah beşte uyanmadım. Saat şu an on ve ben yeni uyandım. Çünkü kendimi biraz hasta hissediyorum ve pazartesi günü dershanem başlayacak. Hani en azından cumartesi pazar biraz dinleneyim. Öyle iyi bir mentalle başlayayım. Çünkü sesimden belli oluyordur. Kendimi hasta olacak gibi hissediyorum. Dışarıda otuz derece hava var. Ben sivit giyiniyorum. Bu İstanbul'un havası beni bitirdi kısacası. Onun dışında söylemek istediğim şey şu. Yaklaşık beş altı tane video attım ve bu kadar video içerisindeyken bin aboneye geçmişim. Yani çok teşekkür ederim. Yani burada teşekkür etmemin sebebi kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz falan değil. Kesinlikle değil. Verdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Çünkü yorumlarda görüyorum. Benim için bu kanalın en önemli kısmı yorum çünkü. Benim size verdiğim tavsiyelerin işe yaradığını söylüyorsunuz ya da gerçekten bana çok iyi tavsiyeler de... Gerçekten durumum anlatılmaz yaşanır ya. Telefonum altmış dört gigabayt ve altmış üç buçuğu dolu yani. Her bir video çekip attığımda dönüp o videoyu silmek zorunda kalıyorum. Yine depolama alanım dolduğu için video yarıda kesildi. Evet. Ne hakkında konuşuyordum acaba yine? Yorumlar hakkında konuşuyordum. Lütfen bu süreçte, e, yaptığınız şeyleri, benim söylediğim şeyleri sizde etkisini ya da tavsiyeniz varsa bunları yazmayı eksik etmeyin. Çünkü dediğim gibi benim için bu konuda yorumlar çok önemli. Ona göre çünkü videolar çekiyorum, ona göre kendimi yönlendiriyorum, ona göre içeriklerime yön veriyorum. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin. Yani dediğim gibi çok mutluyum çünkü bu kadar kısa zaman içerisinde böyle bir abone sayısına ulaşmayı ben de beklemiyordum. Bu kanalı tamamen böyle, e, kendim yaşadığım şeyleri anlatmak için çekmek istedim ve hani ilgilenen olmaz diye düşünüyordum. O yüzden çok sevindim. Dediğim gibi böyle devam edeceğiz ve yorumlarda birkaç şey gördüm. Hani vlogları uzun çekmemi isteyenler olmuş. Hani bir günün komplesini çekmemi ya da iki üç günü birleştirmemi isteyenler olmuş. Arkadaşlar öncelikle bu süreçte vakit biraz alıyor bu iş. Yani videoyu çekmek problem değil, editlemek ki bir videoyu birinci denemede çekemiyorum genelde konuşma videolarını. Yani vlogları değil ama e, o yüzden daha heyecanlıyım, yani heyecanlanıyorum, alışamadım bu sürece. Editlemesidir falan. Hadi onları da geçtim. Gidip size yirmi yirmi beş dakikalık bir video atmam demek sizin oturup yirmi yirmi beş dakikanızı benim videoma harcamanız demek. Bu duruma da sebep olmak istemem. Ama tabii bu demek değil ki uzun videolar atmayacağım. Şöyle yapalım. Benim pazartesi günü dershanem başlıyor ve hani artık düzenim oturuyor. Ben bu zamana kadar yani Eylül'ün başından beri sadece kendim çalışıyordum. Kendi programımı kendim yapıyordum. Pazartesinden itibaren dershanelerim başlayacak, denemelerim var. O yüzden, e, bu süreçte iki üç günü birleştirip bir vlog olarak atabilirim. Yani herhangi bir şekilde taktik veya böyle sohbet tarzında çektiğim videoların dışında böyle birkaç günü birleştirip sizler için atabilirim.
Hani dediğim gibi çok fazla uzun videolar çekip atmak istemiyorum. Çünkü hadi benim yapmam problem değil ama sizin izlemeniz problem. Çünkü on beş yirmi dakikayı bir videoyu vermeniz hem biraz sıkıcı sanırım hem de biraz vakit kaybı oluyor. Çünkü beni izleyen sadece eşit ağırlıkçı arkadaşlarım yok. Sayısalcı ve sözelci arkadaşlar var. O yüzden hani bir video boyunca sadece kendi çalışma programımı gösterirsem yine bir yorum geldi. Yani kendi çalışma alanımı ve gidişatımı gösterirsem bu arkadaşlar ne için izleyecek? O yüzden sadece eşit ağırlık için konuşmuyorum. Eşit ağırlık, eşit ağırlık için ilerlemiyorum. Dediğim gibi yani bu süreci hep beraber göreceğiz, yaşayacağız. Videonun başında üşüyordum, şimdi terliyorum. Böyle bir havadayız ya. İstanbul'dan artık soğudum, ben soğudum. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ee, söylenirken heyecanlanıyorum ufaktan böyle ama halledeceğiz inşallah. Neyse, bugün böyle oldu. Yani biraz geç kalktım. Saat on, on buçuk şu an. Hatta on buçuğu da geçiyor. Böyle ufak bir ders çalışma var kafamda. Böyle bir T Y T matematik çalışırız her zaman gibi. Çünkü matematikle alakalı bir şey fark ettim. Belki sizde de vardır ve bunu daha fark edememişsinizdir. O yüzden söyleyeyim. Ee, ben T Y T matematiğe geçerken, T Y T, yani T Y T denemesinde matematiğe geçerken benim iki saatim kalıyor. Şakasız iki saatim kalıyor. Yani kırk beş dakikada sosyal Türkçeyi fende zaten çözmüyorum ama göz atabiliyorum. Hepsini hallediyorum. Matematiğe geliyorum. Benim iki saatim var. Bu saat bana fazla geliyor ve canım sıkılıyor. Yani T Y T matematikte ortalama on on iki on üç soru yapabiliyorum. Depolama alanı yüzünden gerçekten kamera almak zorunda kalacağız. Neyse. Ne diyordum? Heh, on iki on üç net yapabiliyorum şu an ve hani fark ettim ki bunun en büyük sebebi şu. Ben sorulardan sıkılıyorum arkadaşlar. Yani birçoğunuz nasıl paragraf çözmekten parlama. Paragraf çözmekten sıkılıyorsanız ben de matematik çözmekten sıkılıyorum. Belki de o yüzden yapamıyorum. O yüzden ilerleyen zamanlarda deneme çözme şeklimi değiştireceğim. Yani ilk başta Türkçe, yani Türkçenin ilk yirmi beş otuz sorusu, sonra fen, sonra sosyal, en son matı bırakan biriydim. E bunu da bu arada kendinize göre bir düzen ot-, ot-, e, oturtturun. Evet. Yani hem yeni uyandım, direkt gözümü açtım, yorumları okuyunca video çekme gereği duydum. Evet, kendinize göre böyle bir düzen oturtturun deneme çözerken. Ben de işte bu düzenimi değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü matematiği sıkıldığım için yapamadığımı fark ettim. Evet, ilerleyen zaten saatlerde bu konudaki değişimleri fark edersiniz. Atacağım hepsini kanala. Yani dediğim gibi Eylül ayı son altmış netlerim olur inşallah. İlerleyen aylarda bunu yetmişe kadar çıkartırsak gerisi çok kolay. Dediğim gibi bugün böyle ufak ufak şeyler yapacağım. Bunları da videoya çekerim. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi bir otuz kırk soru falan paragraf çözelim. Ondan sonra problem, T Y T matematik. Devam. Yani bugün bir saat şu an hatta on bire dört var. Bayağı saatlerimin dışındayız benim yani. Sabah erken kalktığım için diyorum. Olsun, bugün de böyle olsun. Geç kalktık diye çalışmayacak halimiz yok. Ve aşırı sıcak biliyor musunuz yani? Çalışmamak için yeterli sebep aslında ya. Of. Dediğim gibi. Hava aşırı sıcak. Yani videoya sivitle başladım ve sıfır koluyla devam ediyorum. Siz anlayın durumu. Ve bizim ev günün her vakti güneş alıyor ve benim odamda öğleden sonra durulmuyor bile. O yüzden bugünkü problemlerimizi mutfakta çözdük. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu problemlerle alakalı güzel bir tavsiyede bulunacağım size. Eğer problemlerinizi geliştirmek istiyorsanız, hatta geliştirmekten demeyeyim, hani problemlere giriş yapmak isterseniz ya da mezun olarak problemde kitaba başlamadan önce böyle bir göz atabileceğim bir kaynak önerin varsa diye soracaksanız şöyle diyeyim. Mert Hoca'nın iki sene önce yapmış olduğu bir kamp var. sekiz günlük, sekiz günlük müydü? sekiz günlük ya da yedi günlük bir problem kampı oluşturmuş iki sene önce. Ve hani kitaba da gerek yok. Videonun altında P D F'leri de var. Ve hani her bir P D F'te nereden baksanız şöyle yirmi yirmi beş soru falan var. Ve bence seviyesi çok iyi. Yani şöyle çok iyi. Birçok problem kampındaki gibi en başta A'yı B'yi toplatacak derecede kolay ve Ö S Y M'nin üstüne çıkacak kadar da kazık sorular yok. E, bence bir göz atın buna. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü problemlerde böyle aman aman iyi değilim. Çünkü birçoğunu unuttum zaten. Hani böyle bir ısınma olarak güzel. E, bilgi sarmalına başlamıştım aslında Eylül'ün başında ama bir tık böyle bir kafamı karıştıran noktalar oldu. O yüzden şu P D F'i bitirdikten sonra bilgi sarmalına devam edeceğim. Ama bu P D F'e bence kesinlikle göz atın. Çünkü ben çok beğendim. Dediğim gibi hani ne böyle çok gereksiz kolay ne de böyle çok gereksiz zor sorular var. Ben şu an yaş problemlerini bitirdim dördüncü gün olarak. Yarın ne var? Yarın da hareket problemleri var. Hani bence konuyu özetlemek adına ya da konuya giriş adına güzel bir kamp olmuş. Ee, videonun altına linki bırakırım. Bence bir göz atın. Hatta şu anda videoda birazdan gösteririm size. Dediğim gibi mesela şu an yaşı bitirdim. Ki hani kampın adı da problemlere ilk adım. Hani o yüzden bence bir bakın, seviyenize uygunsa çözmeye başlayabilirsiniz. Dediğim gibi şu şekilde ilerlemiş. İşte ben bugün dördüncü günü bitirdim. Hani dördüncü gün, beşinci gün olarak devam etmiş. Bence bir göz atmalısınız. Hatta dokuz on on bir olarak da işte rutin olmayan problemler, sayısal yetenek problemleri, tablo grafik problemleri olarak da devam etmiş. Bence bir göz atın. Arkadaşlar yorumlarda bana ulaşmak isteyen, işte tavsiye vermek isteyen, konuşmak isteyen arkadaşlar olmuş ama herhangi bir sosyal medya kullanmıyorum.
O yüzden buna bir çözüm olarak Discord sunucusu kurmayı düşünüyorum. Yani orada beraber çalışabileceğimiz, notlarımızı paylaşabileceğimiz, işte kaynak önerileri olsun ya da böyle kafa dağıtıp sohbet edebileceğimiz bir sunucu kurmak istiyorum. Buna bir katılım olur mu? Yani bu konuyla alakalı düşüncelerinizi belirtirseniz buna göre bir yön verelim, sunucu kuralım. Teşekkür ederim. Ufak bir market molası veriyoruz şimdi. Hava çok sıcak. Eylül ayındayız ama hani ben yazın bile böyle sıcak hissetmedim ya. Aşırı sıcak. Yani kesinlikle evde çalışılmıyor bu sıcakta ya. Yani masa başı odak sürem normalde üç saatse mesela bu şakasız bir saate düştü. Çünkü çok sıcak ve hani böyle durup durup artık yeter diyesim geliyor. Hani bu konuda böyle şeyler yaşıyorsanız tek değilsiniz. Boşuna streslenmeyin. Şimdi geometri çalışmayı bitirdim. Yani yaklaşık iki saattir falan geometri çalışıyorum. Saat altı oldu zaten. Daha spora gideceğim, geleceğim. Sonrasında başka bir şey çalışır mıyım? Bil-
Al kırdım kırdım.
Sonrasında başka bir şey çalışır mıyım bilmiyorum. Ee, çalışırsam büyük ihtimal T Y T matematik çalışırım zaten. Onun dışında dediğim gibi pazartesi günü dershanem başlıyor. O yüzden dershanede sıfırdan alacağı için konuları ben Eylül'ün başından beri çalışıyorum çünkü kendi başıma. Hani bu attığım vlogların birçoğunda gördüğünüz şey geometri, matematik üzerine oldu. Hani matematik çözüyorum sürekli, sürekli geometri çözüyorum. Bunun sebebi dediğim gibi pazartesi günü dershanem başlayacak ve bir deneme olacak, sınıf belirleme denemesi. Onda netlerimi iyi yapmak adına böyle biraz matematiği iki hafta içinde fazlasıyla ağırlık verdim. Hani pazartesiden itibaren, yani benim de dershanemin başlangıcından itibaren konuları ders ders, yani böyle her ders hakkında kendi tavsiye ve önerilerimi belirterek ilerleyeceğim. Yani sadece böyle matematik çalıştığımı görmeniz bu iki hafta içerisindeki bir süreçle alakalıydı. Dediğim gibi bütün konular baştan alınacağı gibi ben de baştan alıyorum her şeyi. Tekrar olacak benim için de. O yüzden bu hafta itibariyle yeni hafta ve yeni videoların yeni içerikleri olacak. Böyle devam edeceğiz. Emin olun videolar daha güzelleşecek yani. Çünkü ben hep kafama göre plan yapıyordum. Ya kafama göreden kastım dediğim gibi bir sınıf belirleme sınavı var. E benim için önemli. Ve tek eksiğim şu an matematik olarak gördüğüm için genelde matematik çalışıyordum. Çünkü Türkçenin mesela dil bilgisi konularını ne kadar unutsam da yine otuz, otuz dört net falan çıkıyor yani en kötü ihtimal. Yine aynı şekilde sosyal konuları unutsam da bir on beş on altı soruyu doğru yapıyorum. O da yetiyor. Ama matematiği en azından böyle belli bir hatırlatma adına iki haftada çok üstüne gittim. Ne olur ne olmaz yani. Zaten matematiğim iyi değil. Bir de unutursam ne olacak? Dediğim gibi yani bu hafta böyle oldu. Haftaya pazartesinden itibaren her şeyi en baştan alacağız. Ve daha düzenli bir şekilde daha konu konu gideceğiz. Ve hani A Y T'ye de ben yakın zamanda başlayacağım. Yani T Y T'yi böyle bitirmeye yakın falan değil. T Y T'yi yarılamaya bile gelmeden A Y T'ye başlarım. Hani edebiyatı nasıl çalışıyorum, Türkçeyi nasıl çalışıyorum, işte sosyali nasıl çalışıyorum falan. Böyle ilerleriz. Dediğim gibi bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.